Ben ben oyuna oyuna başlamadan önce bu göreve girelim ve öyle bu sefer direkt gideceğiz. Uuu aman ne oluyor? De siz yokken ben bir hile yazdım. Oynuyorum. Allah. Allah. Bak şimdi ya. Arabayı tamir edelim. Tamam. Şimdi bak sizin size ne göstereceğim. Oh, shit man. Oh shit man. Ben uçuyorum. Ye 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 ye. Shit. Shit man. Oo. Hadi ya. Oyun bug'lı arkadaşlar. Oyun ters sürünce derken araba patladı. Ve öldüm. Ben. Ben oraya gelince size haber veririm.